2021'de neler yaptık? Avcılar 2029 vizyonumuzla sözlerimizi bir bir yerine getiriyoruz. Sözümüzü tuttuk. Yeşilkent mahallemizin 40 yıldır çözüm bekleyen imar sorununu çözdük. Komşularımızla birlikte hazırladığımız Yeşilkent mahallemizin 1/5000'lik Nazım İmar Planı oy birliğiyle İstanbul Büyükşehir Belediye Meclisi'nden geçti.
37 nolu raporu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
100 bini aşkın insanın yaşadığı ama 30 yıldır 40 yıldır imarı olmayan Avcılar Yeşilkent mahallemizin 1/5000'lik imar planına ilişkin öncelikle İstanbul Büyükşehir Belediye'mizin bürokratlarına, Sayın Başkanımız Ekrem İmamoğlu'na ve komisyon raporunu hazırlayan yoğun çalışmasıyla raporu bugüne yetiştiren İstanbul Büyükşehir Belediye'mizin İmar Komisyonu Başkan ve üyelerine teşekkür ediyorum.
Avcılara değer katan projelere bir yenisini daha ekliyoruz. Gençlerimizin yaratıcı fikirlerini hayata geçirmesi için destekleyeceğimiz uygulamalı çözüm ve inovasyon merkezimizi çok yakında hizmete açıyoruz. Kütüphane, çalışma alanları, sergi ve fuaye alanlarıyla gençlerimiz için yeniden düzenlediğimiz Barış Manço Kültür Merkezi hizmete açıldı. İşsizlikle mücadelede istihdam seferberliğini başlattık. İş arayan komşularımızla birebir ilgileniyor, işsizlik sorunlarına çare oluyoruz. Kariyer merkezimiz aracılığıyla 11 ayda 1100 komşumuza iş olanağı sağladık. Avcılarımızın sosyal yaşamını canlandıracak bir sözümüzü daha yerine getirmenin mutluluğunu yaşıyoruz. Kadınların sosyal hayata katılımının artırılması için Kadın Sosyal Yaşam Merkezimizi ve her mahalleye bir çocuk evi hedefimiz kapsamında Firuzköy Çocuk Evimizi hizmete açtık.
Kadın Yaşam Merkezi ve çocuk evleri açmaya devam ediyoruz. Hizmetin yerinde ve vatandaşın ayağında sürdürülmesi gerektiğine inanıyoruz.
Yolları, kaldırımları onardık, herkes için erişilebilir bir kent inşa ettik. Komşularımızı tozdan kurtarmak ve sürüş güvenliğini artırmak amacıyla kentimizin dört bir yanına yol, kaldırım, bakım onarımı ve asfalt hizmetlerini ulaştırdık. Kentimizin altyapısını güçlendiriyoruz.
Avcılarımızda gönüllü seferberliği başlattık. Hayvan hakları, afet, sosyal hizmetler, toplum sağlığı ve çevre alanlarında kent konseyimiz ve 7'den 70'e avcılarımız için gönüllü olan komşularımızla kocaman bir aile olduk. Avcılar Belediyesi Arama Kurtarma Ekibi olası afetlere karşı 7/24 göreve hazır. 41 personelimizle oluşturduğumuz arama kurtarma ekibimiz AFAD'la koordineli olarak avcıların afet gönüllülerini de yetiştiriyor. Avcılarımızın dayanışma ruhunu afet bölgeleriyle paylaştık. Muğla orman yangınına, Kastamonu sel felaketine sivil savunma ekibimizin yanı sıra ambulans, su tankeri, iş makinesi ve temel ihtiyaç yardımlarımızla destek verdik. Afetzedelerin yanında olduk. Zeytin Kardeşliği. Kaz Dağları'nda hafriyat altında kalmaktan kurtarıp avcılarımızla nefes verdiğimiz zeytin ağaçlarımız İstanbul'un dört bir yanında can bulmaya devam ediyor. Yeşil alanları artırdık, Yeşilkent mahallemize 6 yeni park kazandırdık. Yıl boyunca tüm parklarımızda yenileme ve iyileştirme çalışmaları yaptık. Kentimize nefes aldıracak, çocuklarımızın özgürce zaman geçirebileceği yeşil alanları önemli ölçüde arttırdık. İhtiyaç sahibi hemşehrilerimizin yanlarında olduk. Yaklaşık 100 bin komşumuzun derdine derman olduk. Aşevimizde ihtiyaç duyan komşularımıza günde 2 öğün 251 bin adet sıcak yemek servisi yaptık. Temel gıda ürünlerini içeren Sevgi Kolisi adını verdiğimiz erzak paketlerini 14.500 aileye ulaştırdık. Covid-19 teşhisi konan 74.000 komşumuza günde 2 öğün sıcak yemek desteği ve 1509 ailemize sevgi kolisi desteği sağladık. Çocuklarımızın temel gıda maddeleri süt ve mamadan çocuk bezine, okul gereçlerinden tabletine kadar birçok ihtiyacını karşıladık. Türkiye'de ilk defa Birleşmiş Milletler'le ortak proje yürüten belediye olduk. Hasta nakil hizmetimize ihtiyaç duyan engelli komşularımızın yanında olduk. 186 avcılarlı çocuğumuz sağlıklı koşullarda sünnet oldu. Komşularımızı İstanbul'un eşsiz güzellikleriyle buluşturduk. İstanbul'un güzelliklerini birlikte keşfettiğimiz turlarımız 1500 kadın, çocuk, dezavantajlı komşumuz ve ailelerine nefes oldu. Firuzköy Kadın Sosyal Yaşam Merkezimizde açtığımız el emeği kurslarına katılan kadınlarımız atıklardan takı ve aksesuar üretmeye başladı. Yetişkin ve çocuk olmak üzere yaklaşık 12.000 kursiyerimize kültür sanat ve spor kurslarımızla hizmet verdik. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı coşkumuzu Ceza konseriyle hep birlikte yaşadık.
Tiyatro ve müzik dünyasının değerli sanatçı ve eserlerine ev sahipliği yaptık. 17'si konser, 35'i tiyatro gösterisi ve 6'sı da anma programı olmak üzere tiyatro ve müzik dünyasının değerli sanatçıları ve eserlerine ev sahipliği yaptık. Yeşilkent Roman Kültür Sanat ve Eğitim Atölyemizi hizmete açtık. Söz verdiğimiz gibi her kültürün kendi geleneklerini yaşatabilecekleri merkezler oluşturmaya devam ediyoruz. Yeşilkent mahallemizde hizmete açtığımız Roman Kültür Sanat ve Eğitim Atölyemizle Roman kültürünün gelecek kuşaklara aktarılması için destek veriyoruz. Birinci Uçurtma Şenliği'nde Yeşilkent mahallemizde çocuklarımızla beraber göklere uçurtmalarımızı saldık. Güçlü kadın, sağlıklı nesil. Avcılarımızda anne sütü kullanım oranını Dünya Sağlık Örgütü kriterlerine çıkarmak için anne sütü bilinçlendirme eğitimlerine başladık. Eğitimin önündeki engelleri kaldırıyor. Avustralya Büyükelçiliği ile yürüttüğümüz proje sayesinde görme engelli öğrencilerin en temel hakkı olan eğitim haklarını koruyoruz. Görme engelli öğrencilerimiz sesli eğitim kitaplarına çok yakında Oku Avcılar uygulamamızdan ulaşabilecekler. Bebek Taksi, Avcılarlı ailelerin hizmetinde. Avcılarlı doğum yapan her anne, bebek taksiyle hastaneden evine ücretsiz olarak rahatça ulaşıyor. Ayrıca yeni doğan bebeklerimiz için puset hediye ediyoruz. 2021 yılında çözüm merkezimize yapılan başvuruların %91,44'ünü sonuçlandırdık. Geride bıraktığımız bir yılda çözüm masamızı 217.629 kişi aradı. 74.663 talep, sosyal medya, WhatsApp ihbar hattı ve bireysel başvuru alındı. Alınan başvuruların 68.272'si ivedi olarak sonuçlandırıldı. Sürdürülebilir bir gelecek için iklim krizine karşı çalışmalarımızı büyütüyoruz. 2029 yılına kadar avcıların karbon salınımını %40 azaltmaya yönelik söz vererek Paris Başkanlar Sözleşmesi'ne imza attık. Kuraklık ve iklim değişikliği sorunlarına karşı park ve bahçelerimizde kurduğumuz otomatik sulama sistemiyle %60'a yakın su tasarrufu sağlıyoruz. Budanan ağaçlar ve biçilen otları gübre ve park malzemesi olarak geri dönüşüme kazandırıyoruz. Pazar alanlarında topladığımız organik meyve sebze atıklarını atık getirme merkezimizde kompost haline getirerek toprağın verimliliğini arttıran ürünler üretiyoruz.
Avcılarımızda yeni evlenen çiftlerin mutlu bir hayat için attıkları her imza, geleceğe nefes olmak için bağışladığımız fidanlarla Umut Ormanı'nda büyüyor. Tema Vakfı ile yaptığımız işbirliği çerçevesinde doğamızı koruyarak gelecek nesillere daha yeşil bir çevre bırakmayı planlıyoruz. Çevreyi koruduk, geri dönüşüme katkı sağladık. Sürdürülebilir bir gelecek için kentimizin merkezi noktalarına mobil atık getirme merkezleri kurduk. İstanbul Eczacı Odası ile birlikte çevre dostu atık ilaç kampanyasını başlattık. Tarihi geçmiş veya kullanılmayan atık ilaçları topluyor, çevreyi ve halk sağlığını koruyoruz. Ambalajdan atık yağlara, elektronikten tekstil atıklarına kadar yaklaşık 500 ton atığı geri dönüşüme ve ülke ekonomisine kazandırdık. Bir yılda 4000 komşumuza sağlık desteği sunduk. Geride bıraktığımız yılda koruyucu ve çok yönlü sağlık hizmetlerimizden hasta nakil, ambulans, evde bakım, ağız ve diş sağlığı, poliklinik hizmeti sunarak toplam 4108 komşumuza destek olduk. Temiz bir Avcılar için gece gündüz cadde ve sokakları yıkadık, süpürdük. Günlük 387 ton, toplam 141 bin ton çöp topladık. Kentsel dönüşümde Türkiye'ye örnek Avcılar modeliyle 54.217 komşumuzun hayatı kurtuldu. Kentsel dönüşüm çalışmalarına hız kazandırdık. Binlerce insanın yarınını kurtaran Hayat Kurtarma Hareketi'ni başlattık. Son verilere göre 1624 bina, 15.946 bağımsız birim yıkıldı. 54.217 komşumuzun hayatı kurtuldu. Sıfır faizli finansmana dayalı kentsel dönüşüm modeli. Kentsel dönüşümün önündeki ekonomi engeline çözümler üretiyoruz. Güvenli konutların inşasında KDV oranı uzun süreli çalışmalarımız sonucu %18'den %1'e düşürüldü. Her platformda gündeme getirdiğimiz kentsel dönüşüm faiz destekli kredi 125 bin liradan 200 bin liraya çıkarıldı. Sıfır faizli finansmana dayalı kentsel dönüşüm projemiz 3 yıl içerisinde tüm Türkiye'de 1 milyon konutun yenilenmesini sağlayacak. Tahtakale mahallemizin yıllardır devam eden imar sorunu çözülüyor. Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı ile yürüttüğümüz çalışmalar sonucu müjdeyi Bakan Murat Kurum verdi.
Yıl boyunca sokakta yaşayan toplamda 36.485 can dostumuzun tedavi, kısırlaştırma, mikroçip ve aşılamasını yaptık, 46 ton mamayla beslenmelerine katkıda bulunduk. Her gün erken saatte avcılarımız için işe koyulduğumuz şantiye alanımızı şölen alanına dönüştürdük, ailelerimiz ve komşularımızla işçi festivalimizi coşkuyla kutladık. Yeşilay'la imzaladığımız protokolle bağımlılığa karşı mücadeleyi arttırarak sürdürüyoruz. Yeşilay'la madde bağımlılıklarına yönelik koruma, önleme ve rehabilitasyon alanlarında ortak hizmet yürütmek amacıyla imzaladığımız protokolle bağımlılığa karşı mücadeleyi arttırarak sürdürüyoruz. Avcılarımızın tarihi zenginliklerini gün yüzüne çıkartıyoruz. Avcılarımızda bulunan tarihi Batonea Antik Kenti'ni tanıtmak, Batonea kazılarının Avcılar ve İstanbul tarihine katkılarını ortaya çıkarmak amacıyla Uluslararası Avcılar Kent ve Tarih Sempozyumunu gerçekleştirdik. Küçükçekmece Gölü'nde tekne turları başlattık. Komşularımızı Batonea Antik Kentimizin tarihi mirasıyla buluşturuyoruz. Tarihi, kültürel ve ekolojik turumuzla komşularımız Küçükçekmece Gölü'nün doğal güzellikleriyle buluşuyor. Pandemi sürecinde kurduğumuz maske üretim atölyemizi Birleşmiş Milletler Mülteci Yüksek Komiserliği'nden aldığımız makine ve malzeme hibesiyle daha da büyüttük. 1-7 Mart deprem haftasında komşularımıza AFAD deprem simülasyon tırı eşliğinde afet farkındalık eğitimleri verdik. Belediyemizin 2021 yılı bütçesini komşularımızla birlikte belirledik. Avcılar yeni, güçlü ve güvenli belediye binasına kavuşuyor. Yıllardır hizmet verdiğimiz belediye başkanlığı merkez binamız başta olmak üzere birçok mülkü avcılarımıza kazandırdık. Yıllardır değişmeyi bekleyen sahil ve meydanımız için İstanbul Büyükşehir Belediye'mizde ilk adımı attık. Komşularımızın sosyalleşerek nefes alabileceği, yayalaştırılmış, engelsiz, yeşil ve modern bir şehir için çalışmalara başladık. Avcılar 2029 vizyonumuzla kentimizde engelleri ortadan kaldırıyoruz. Prestij caddelerimizle başlattığımız yenilemeyle tüm avcılarımızı engelli komşularımızın kullanımına uygun hale getiriyoruz. Yeşilkent ve Tahtakale mahallemizde 2 yeni karakol ve 2 yeni okul kazandırılmasına destek olduk. Avcılar Belediye Spor Kulübü madalyaya doymuyor. Avcılar Belediye Spor Kulübümüzün genç sporcuları atletizmden güreşe, Muay Thai'den triatlona kadar birçok dalda kazandığı madalyalarla gurur kaynağımız oldu.
Çorlu tren faciasında yaşamını yitiren canlarımızın isimlerini Uzunköprü Belediyesi ile birlikte yaptığımız 8 Temmuz anıtıyla ölümsüzleştirdik. Girişimlerimizle teknoloji devi Avcılar'da. Küresel teknoloji lideri Xiaomi ve küresel tedarikçisi Salcomp firmasının açılışıyla 2000 komşumuza istihdam sağlayan ve yılda 5 milyon adet akıllı telefon üretecek yatırımı ilçemize kazandırmanın gururunu yaşadık. 25 binden fazla kitabın yer aldığı Türkiye'nin ilk dijital kütüphanesi Oku Avcılar'dan 2021 yılında 80 bin komşumuz yararlandı.